Niyetim aslında tüm ilgiyi üstüme çekip sonra da doğum günü partisinin keyfini çıkarmaktı. Fakat olaylar hiç beklemediğim şekilde gelişti. Arkadaşımın babasının rütbeli bir emniyet görevlisi olduğunu bilmiyordum. Olayı öğrenince hemen eve geldi. Benden defalarca kez özür diledi. Misafirine böyle bir şey yapılmasının affedilemez olduğunu söyledi. Birlikte polis karakoluna gittik. İfademi aldılar. Sonra da bir ressam geldi. Benim tarifime göre bir robot resim çizildi. O sırada başka birini tarif etmediğim için çok pişmanım. Salak gibi yolda beni takip ettiğini düşündüğüm kel adamın resmini çizdirdim. Bir hafta kadar sonra arkadaşımın babası evimize geldi. Annem ve babamla beraber beni tekrar karakola götürdü. Adamı yakalamışlardı. Bizi bir odaya aldılar. Çift taraflı bir aynanın arkasından adamı görüyorduk. Seni soyan bu kişi mi diye sordular. Evet, bu gerçekten de yolda gördüğüm adamdı. Söylediklerine göre geçen yıl hapisten çıkmış. Benzer suçlardan sabıkası varmış.